Hepinize merhaba arkadaşlar. Horror Gaming'in bir videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mr. Dog oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünkü amacımız çok basit. Chapter 1'i tamamlamaya çalışacağız. Umarım yaparız. Umarım yaparız inşallah. Şu oyunumuza başladık. Şimdi etrafa bakalım neler var neler yok. Burada bir şey yok. Bir taş alalım biz taşı. Taş aldık, çok güzel. Şöyle bir tahtayı kıralım arkadaşlar. Süper. Şimdi Mr. Dog abimiz gelecek. Onun gitmesini bekleyeceğiz. Gelsin. Tamam. Gitti mi? Gitti. Süper. Şimdi kapıyı açalım. Güzel. Şimdi et keselim biraz. Süper. Black key. Black key yani siyah anahtar. Bu lever'ları bir deneyelim. Tamam, süper. Yapma ya, olmadı. Süper süper. Hayır ya. Süper, tamam. Yes be. Tamam, bunu da yaptık. Süper. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi bize arkadaşlar bir green key lazım. Green key. Şunu bir köpeğe verse iyi olur ya. Vereceğiz. Elbet bir gün vereceğiz. Tamam, süper. Hap, uyku hapı. Arkadaşlar, şimdi köpeğe vereceğiz, uyuyacak. Derin bir uykuya girecek. <clears throat> Şimdi gidelim. Tahtayı bir oradaki tahtaları kıralım. Süper süper süper, tamam. Şu an bir baltayla işimiz bitti. Şu anlık. Köpek neredesin? Gel kuçu kuçu kuçu. Gel gel. Oraya gitti lan. Gel gel gel. Gel buraya gel oğlum, gel. Gel kuçu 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 kuçu. Gel. Gel bakayım buraya. Hoppa. Sen güzel bir uykuya dal koçum. Tornavida çok güzel. Süper, tornavida aldığımız iyi oldu. Lazım olacak. Tamam. Şimdi biz bir green key alalım. Yeşil anahtarı. Şimdi o da lazım olacak arkadaşlar. Kapıyı açacağız. İyi, bunun içindeymiş, güzel. Bir bolt cutter lazım buna. Bayılmadı daha.
Şimdi arkadaşlar bir kapıyı açalım. Süper bir eve girişimizi yaptık. Evet, evdeyiz şu an, tamam. Şu an evdeyiz, okey. Tamam. Tornavida lazım bize. Tornavida alalım. Şimdi arkadaşlar Black Key ile yukarıdaki şeyi açacağız. Kapıyı açacağız. Lan lan bay köpek. Enerji drink süper. Arkadaşlar bu enerji drink'i içtiğimizde hızlanıyoruz. Oğlum buraya gelmesin lan bu. Nane yeriz ha. Hadi ya, mavi key nerede? Aha. Blue key bulduk. Süper. Açtık, güzel. Şu anlık bir mavi key ile bir işimiz kalmadı blue key ile. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki kapıyı açacağız. Bu değil. Heh. Şu şöyleydi. Bir dakika. Açtık herhalde ya. Öyleydi ya. Aynen aynen. Tamam süper. Allah, Mr. Bey geliyor. Lan Bay Köpek. Gör lan beni. Bay Köpek. Gör beni, gör. Gördü lan, geliyor. Biz kaçak. Tornavida lazım. Tornavida olmazsız olmazımız. Nereye gitti bu? Aa, orada orada orada. Tamam, üf be, fake'e bak. İşte böyle yaparlar koçum. İyi, sen USB'yi alalım. Şimdi arkadaşlar buradaki kodu bulacağız. Yani şey, password, şifre. Onu alacağız yani. İyi, Bay Köpek aşağıda galiba. Mr. Dog. Süper. Şu an arkadaşlar şifremiz elimizde galiba. Bakalım. Test edelim. Oğlum bunun şeyi nerede lan? Heh. Şifre ne? 2024. Vay be. O seneyi de geçtik. 2024. Tamam, süper. Rickey'imizi aldık arkadaşlar, süper. Şu an 10 numara 5 yıldız ileri gidiyoruz. Lan bir dur ya, sen kimsin, bize fake mi atacaksın ya?
Orada kalsın da şimdilik de. De şimdi bolt cutter'la zinciri keseceğiz. Bir de gaz lazım. Bize gaz lazım. Gaz olmazsa olmaz. Tamam, bolt cutter'ımızı aldık. Çok süper. Nice. Bak hala geliyor ya. Of. Reis bizi bir sal sal. Yani bizi rahat bırak. Gelmiş de bize fake atmaya çalışıyor ya. Sen kimsin ki oğlum bize fake atacaksın? İşte bizim köpek uyanmayıktır ya. Uyanmışsa sıkıntı. Nane yerik yoksa. Aha daha uyuyor lan. Anan ya bir git lan. Psikopat mısın oğlum sen? Ha, gitmez ki bir saat he. Heh. Bir saat gitmez şimdi bu. Gitti mi lan? Acaba? Şimdi bunu keselim arkadaşlar. O pervaneyi bağlayacağız. Pervane önemli. O bizim kaçış kapımızı açan şey. Şimdi gidelim ve bağlayalım. Nerede lan bu? Neyse yokmuş. Şimdi arkadaşlar şimdi. Bizim şimdi bir şey bulmamız lazım. Will be. Allah nane yedik. Şimdi bir dakika. Allah var ya sıkıntı. Şimdi inşallah bir ölmeyiz. Ya zaten sıkıntı yok da. Ölsek sıkıntı değil. Yani. Ölsek hiçbir sıkıntı değil. Şimdi gaz lazım. Gaz bidonu. Ya geliyor ya yine ya. Gitsene oğlum.
Allah. Gitti herhalde. Şimdi bizim gaz bidonunu bulmamız lazım arkadaşlar. Gaz bidonu önemli. Tamam, bulduk, süper. Süper. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz bunu bir götürelim. Şimdi kaçış işlemimizi gerçekleştirme vakti. Bir dakika, biz neyi unuttuk? Lan bir şey koymayı unuttuk ya. Ya üf. Ulan var ya. Unutmuşuz arkadaşlar. Şu an fullledik. Şu an fullledik. Tamam, şu an kaçabiliriz. Vallahi gelse gelsin bay köpek, sıkıntı değil. Tamam. Şu an süperiz. Açalım şu kapıyı da. Nice. Şimdi kaçtık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.